Merhabalar, bu haftaki kitap incelemesi konu başlığımız ünlü Rus asıllı Alman yazar ve psikanalist Lou Andreas Salome'nin Arayışlar adlı kitabından bahsedeceğim sizlere ki Arayışlar İş Bankası Modern Klasiklerde bulunan bir kitap. O yüzden aslında rahat ulaşılan, çok da okunulan bir eser, kısa bir eser. Ki yazarın diğer Ruth ve Feniçka adlı kitapları da İş Bankası Modern Klasiklerde yayınlanıyor. E, bu üç kitap da hani kısa kitaplar ve dediğim gibi rahat okunabilen kitaplar. Ama dönemine göre baktığımızda Salome'nin fikirleri de eserleri de gerçekten çok ileride. Yani on dokuzuncu yüzyılın sonlarında gelmiş onların, onun eserleri. İşte bu eser bin sekiz yüz doksan ikide, doksan sekizde yayınlanmış Arayışlar. Keza Feniçka'da bin sekiz yüz doksan sekizde, Ruth biraz daha önceki bir eseri. Bütün bu eserler dönemine göre baktığınızda gerçekten çok ama çok ileride. Hep kadın yazarlar deyince aklımıza Virginia Woolf geliyor, işte Simone de Beauvoir geliyor, Marguerite Duras geliyor, işte e, Aragon'la birlikte e, Elsa Triolet geliyor. Veya ben Fransız Yeni Roman'da anlatmıştım. Nathalie Sarraute var mesela dönemin kadın yazarları arasında. Ama onlardan çok daha önce Lou Andreas Salome var. Salome gerçekten e, çok özel bir yazar ve fikirleri itibariyle de e, bir kadın yazar olarak da çok dönemin, gerçekten dönemin çokça ilerisinde, e, pek çok fikriyle, e, o özgürlük fikirleriyle, bağımsızlık fikriyle pek çok zamanın gerçekten çok ama çok ilerisinde. Kitabında da, arayışlarda da bunu çok güzel bir şekilde anlatıyor. Yani e, kadının bağımsızlığını, kadının özgürlüğünü, özgür olması gerekliliğini, e, bazı özellikleri varsa, bazı yetenekleri varsa bunun kendi bireyciliğinden yola çıkıp ortaya çıkarması gerektiğini e, hem kendi karakterinden, yani oradaki e, ressam e, karakterimizden hem de kitaptaki başka e, bir başka kadın karakter üzerinden gerçekten çok ama çok güzel anlatıyor. Bu anlamda da çok değerli bir eser olduğunu düşünüyorum. Kısa bir eser, bir novella, bir uzun hikaye arayışlar. Yani birkaç saatte bitirebileceğiniz bir eser ama fikir itibariyle çok dolu bir eser. Yani sadece bir işte uzun hikaye, romana yakın bir eser gibi görmemek lazım arayışları. Hem psikolojik çözümler çok fazlasıyla var. Hem de bu kadının e, bireyleşmesi, özgürleşmesi, işte erkeğin tahakkümünden kurtulması kısmı e, çok ama çok güzel bir şekilde e, anlatılıyor. Salome'nin hayatı da öyle aslında. Yani Salome'nin hayatına baktığımızda pek çok erkeğin ona aşkını görüyoruz ki bu erkekler de E, işte Rilke gibi bir şair, Nietzsche gibi bir e, filozof yani. Hani böyle isimler. İşte Paul Rilke'le başlıyor. Ona aşık olan insanlar, entelektüeller e, listesi ve e, pek çok isimden de devam ediyor. Ama Salome yine de e, özgürlüğüne düşkün bir hayatla e, devam ediyor ki bir evlilik de yaşıyor ama e, ölene kadar da eşiyle evli de kalıyor. Fakat e, hakikaten e, gayet özgür bir hayat yaşıyor. Şimdi bu e, Rus asıllı yazarlarda, Rus asıllı kadın yazarlarda gerçekten çok özel isimler çıkmıştı. Natalie Sarro Rus asıllıdır. Elsa Triolet Rus asıllıdır. E, Lou Andreas Salome de Rus asıllı. Hakikaten bu Rus asıllı kadın yazarlarda böyle bir çok özel bir yazma yeteneğin, e, çok farklı bir zekanın e, görüyoruz. Sigmund Freud hem ona aşık olanlardan bir tanesi, hem e, Salome onun öğrencisi, hem de onun zekasına da aşık Freud. Yani Salome o kadar zeki bir kadınmış ki e, Freud bundan gerçekten e, öve, övünerek bahseder e, ve diğerlerinin de e, sadece güzelliğinden değil, onun muazzam zekasından da etkilendikleri hem Nietzsche olsun hem Rilke olsun, bu da e, gerçekten e, çok e, onun hayatında önemli konulardan e, bir tanesi. Şimdi Salome'nin hayatına birazcık bakalım. bin sekiz yüz altmış birde Saint Petersburg, Rusya'da doğumlu, e, bir generalin kızı ama tek kızı. E, diğer kardeşlerin hepsi erkek. E, çok özel öğretmenlerin geldiği bir ailede büyüyor. Yani gayet entelektüel eğitimin olduğu bir ailede büyüyor. Ve e, neyse ki erkek çocukların eğitimine e, Salome'yi de katıyorlar. Yani Louis'u da katıyorlar. Öyle güzel bir e, durum da var. Dönemine göre biraz ileri bir durum. E, ki babasının belki general ve ileri görüşlü bir general olmasından da kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ve annesiyle birlikte babasının ölümünden sonra annesiyle birlikte eğitim için Zürih'e geliyor. Zürih'te bir yıl boyunca hem felsefe eğitimi alıyor hem de teoloji öğretimi, yani din eğitimi alıyor. Ee, sonra bir akciğer rahatsızlığı yaşıyor ve sonrasında daha sıcak olduğu için iklim anlamında annesi onu Roma'ya götürüyor. Bir arkadaş, aile dostlarının evine götürüyor. Orada yazar Paul Rilke'yle karşılaşıyor. Paul Rilke ona aşık oluyor, evlenme teklif ediyor. Ne yapıyor Salome? Reddediyor. Sonra yine ortak arkadaşlar Nietzsche, Friedrich Nietzsche bir ortak arkadaşlık oluyor üçü arasında. Nietzsche teklif ediyor. Nietzsche'nin evlilik teklifini de reddediyor Salome. Yani bu e, entelektüel erkeklerin ikisinin de e, evlilik tekliflerini reddediyor. Daha sonra e, Carl Friedrich Andreas'la, Friedrich K. Andreas'la tanışıyor. Oryantalist, o da en, çok entelektüel bir kişi. Ve onun evlilik teklifini kabul ediyor ve bin dokuz yüz otuz yılına kadar evli kalıyorlar. Sonra vefat ediyor e, Friedrich K. Andreas.
Fakat bu sırada e, başka ilişkileri oluyor. Yani Rilke ile işte ilişkisi oluyor. Freud'un e, çok ciddi bir aşkı var. E, bir sevgisi var. Yine Salome ile. Onunla da bir aşk ilişkisi olduğu iddia ediliyor. Tabi bunlar hep iddia noktasında ama Rilke ile ilişkilerin çok ciddi olduğu e, söyleniyor. Yani herkesi kendine aşık etmiş bir kadın, hem güzelliğiyle hem de entelektüelliği ve zekasıyla e, o, o dönemin büyük entelektüellerini, büyük e, yazarlarını ve düşünürlerini etkilemiş e, çok özel bir kadın Lou Andreas Salome. Kitaptaki karakter de tam olarak bunu anlatıyor. Yani kitaptaki ressam karakterimiz işte bir e, onun bir kuzeni var, Benno adlı bir kuzeni var. Akıl hastanesinde çalışan bir doktor kendisi. E, bu kadın karakterimiz Benno'ya aşık ve o yüzden de nişanlanıyorlar. Fakat sonra e, Benno nişanı bozmak istiyor. Çünkü onun resim yeteneğinin ve onun özgürlük fikrinin çok yüksek olduğunu anlıyor. Ve kendi fikrine uyamayacağını, onun tahakkümü altında yaşayamayacağını düşünüp e, nişanı bozuyor. İlk başta anlamıyor karakterimiz. Ana karakterimiz bunun neden olduğunu. Ana karakterimiz adı Dina, yanlış hatırlamıyorsam. Pek ismi geçmiyor. Ben anlatıcı. Bu arada e, anlatıcı zamandan da bahsedeyim. E, birinci şahıs anlatıcı kullanıyor. Ben anlatıcı kullanıyor e, Salome bu kitabında ki bir anlamda Salome'nin kendi hayatı da diyebiliriz. Yani onun bir tam anlamıyla hayatı olmasa da benzerlikleri e, olduğunu söyleyebiliriz onun hayatıyla ilişkili olarak. E, Benno'ya çok aşık fakat Benno nişanı bozduktan sonra annesi onu Paris'e götürüyor. E, Dina'yı ve e, işte ressamlık e, hayatı başlıyor orada. E, kendi resim yeteneğini çok iyi bir şekilde zaten bildiği, keşfettiği bir yetenekti. Fakat Benno nedeniyle erteliyordu. Benno'ya olan aşkı nedeniyle ertelemişti bu yeteneğini. Ve daha sonra o Paris'te bu yeteneği tam anlamıyla ortaya çıkıyor ve başarılı oluyor. Fakat Benno ona da aşık. Yani her ne kadar nişandan vazgeçmiş olsa da ve ona bir gün mektup yazar. Onu e, böyle bir kıskançlık dolu, onun işte farklı ilişkileri olduğuna dair, serbest bir hayatı olduğuna dair. Yani on dokuzuncu yüzyılın sonlarındaki bir dönemden bahsediyoruz. Yani kadının öyle özgürlüğü falan diye bir şey yok tabii ki o dönemde. E, ve Benno da e, hem o dar görüşlüğü, kasaba dar görüşlüğü hem de e, işte dönemin de getirdikleriyle ona bir işte mektup yazıyor. Ve o kasabaya, annesinin ve Benno'nun yaşadığı kasabaya geri dönüyor. Kasabanın hali merak ediyor. Benno'yu merak ediyor. Annesini merak ediyor. Ve Dina e, geri dönüyor ama e, sonra gördüklerinde yine Benno'nun ona aşkını görüyor ama artık Dina eski Dina değildir. Yani eski gibi eski yaşamına geri dönebilme ihtimali yoktur. Hala Benno'ya bazı bir takım duygular besler ama artık o bambaşka özgür bir bireye dönüşmüş, kendini gerçekleştirmiş bir kadın olmuştur. Kendini gerçekleştirmiş bir birey olmuştur ve artık Benno'ya bir ilişkisinin olabilme ihtimali yoktur. Keza kitap boyunca Gabriela diye bir karakterimiz daha vardır. O, o kasabada işte ev işleri yapan, o kasabada hayatını sürdüren bir karakterdir ama çok güçlü bir karakterdir. Bireyleş, bireyleşmeden yanadır. Erkek tahakkümünün uzağında olmaktan yanadır. O kasabadaki erkeklerden hiçbirinden haz etmez. Ama sonra anlarız ki onunla bir Benno'ya karşı bir e, e, aşkının, sevgisinin olabileceğini görürüz. Ama o da çok e, güçlü bir karakterdir, onu söyleyebiliriz. Onu çok rahatla e, güçlü bir karakter olduğunu, e, Benno'ya karşı bir e, duygusu olsa bile çok güçlü bir karakter olduğunu bütün sözlerinden, yani Dina ile olan konuşmalarından, diyaloglarından rahatlıkla e, görebiliriz. Bu anlamda da Gabriela da o metnin içerisinde özellikle konmuş. Sadece tek bir güçlü kadın karakter konmamış, bir tane daha yanına konmuş. Ama biri hem güzelliği hem de işte ressamlık yeteneği, resim yeteneğiyle farklı bir noktaya gelmiş ve Paris'e gitmiş bir karakter. Birisi o kasabada kalmış ama hala o güç, bir kadının bireyliğini, bir kadının özgürlüğünü, güçlülüğünü hala koruyan bir karakter olarak e, duruyor. Anne ise klasik dönemin kadın karakteri. Onun kızının Benno ile evlenmesi istiyor. Çünkü işte erkek tahakkümünü daha önce eşinde de yaşamış e, ve hani o, onun doğal olduğunu, öyle olması gerektiğini, şartlarında öyle getirmesi gerektiğini düşünen klasik bir anne karakteri. Yani genel karakterlerimiz burada. Yani yaklaşık dört beş tane karakter, Gabriel'in bir de kardeşi var e, figür olarak e, metnin içinde dahil olan beş altı, dört beş tane karakterin içerisinde gezen bir metin, zaten altmış dört sayfalık bir kitap. Yani çok da uzun bir kitap değil arayışlar. Ama o arayışlar kavramını çok net metnin içerisinde görüyoruz. Yani ana karakterimizin bir arayışı var ve bu arayışı Paris'te kendi yeteneğini sergileyerek, özgürleşerek buluyor. Paris'te bir erkek arkadaşıyla bir ilişkisi var. Bu ilişki, ilişki aşk ilişkisi değil, dostluk ilişkisi. Fakat Benno bunu anlayamıyor. Çünkü bir kadınla bir erkeğin dost olabileceğini düşünemiyor. Ee, bir sanatsal bir arkadaşlığın doğabileceğini, ikisinin de ressamlığından kaynaklı sanatsal bir arkadaşlığı olabileceğini anlayamıyor örneğin. Ee, böyle pek çok konu var. Dönemine göre dediğim gibi çok erken diyelim, döneminin çok ilerisinde pek çok konu var. Ee, bunun temel kaynağı da arkadaşlarından bir tanesinin Sigmund Freud olması tabii ki. Ee, yani Salome'nin e, bir arkadaşı Freud, bir arkadaşı şair Rilke, bir arkadaşı Nietzsche. Yani böyle bir karakterden, böyle bir e, Dönemine göre fazlasıyla entelektüel bir yazardan bahsediyoruz, düşünürden bahsediyoruz ve psikanalistten bahsediyoruz. Hem insanın ruh çözümlemelerini, yani karakterlerin ruh çözümlemelerini çok güzel bizlere aktarmış. Diyaloglar da bu anlamda güzel bunu bize aktarıyor. Hem de e, olay örgüsü açısından baktığımızda hani e, döneminin de dediğim gibi ilerisinde bir kadın figürü, özgür bir kadın figürü de ortaya çıkartmış. Bu anlamda kıymetli bir metin olduğunu düşünüyorum Salome'nin arayışlarının. Tabii ki modern dönemde çok daha ileri metinler geldi. İşte Virginia Woolf'tan bahsediyoruz. Tabii ki bin dokuz yüz otuzlu yıllarda, yirmili yıllarda Woolf'la birlikte çok özel metinler geldi. Çok daha ileri metinler geldi. İşte Woolf'un kendine ait bir odası vardır, meşhur, bilirsiniz. Ama Salome'nin metni de ayak sesleridir. Yani o Woolf'un ayak seslerinin diyelim daha önceki dönemden bir ayak sesidir ve kıymetlidir metinleri. O yüzden bu değerli yazarın metinlerini okumamız gerektiğini düşünüyorum. Üç metni de dediğim gibi İş Bankası modern klasiklerde bulunmakta. Bunlar Ruth, Feniçka ve Arayışlar. Bence Arayışlar bunların en önemlisi ki en çok okunan metni de Arayışlar zaten. Bunun haricinde de eserleri Nietzsche diye e, Afrikano kitaptan çıkan, e, daha önce de Versus kitapta yanlış hatırlamıyorsam bir metni var. Yazarın bir erotik diye bir metni daha var bin dokuz yüz on yılında yayınlanan. Bu erotik metniyle eserlerinde Nietzsche metni ikisi birlikte Afrikano kitaptan çıkan basımda, bu basımda iki bin on dokuz yılında çıkmış ve bulabilirsiniz. Yazarın bu üç novellası dışında bir de böyle bir eseri var ki Ibsen için meşhur Norveçli e, oyun yazarı Ibsen için de bir kitap yazmış. Rilke için de bir kitap yazmış. Yani e, farklı e, zamanın düşünürleri ve yazarları için de kitaplar yazmış Salome. Çok da üretken bir yazar. Yani pek çok kitabı Türkçe'ye çevrilmemiş maalesef. E, İş Bankası sayesinde bu üç kitabı çevrilmiş ve insanlar ulaşabiliyor, okurlar ulaşabiliyorlar. Ama aslında pek çok da e, kitabı olduğunu söyleyebiliriz. Yani telif hakkı da yok aslında. Yani keşke basılsa ama basılmıyor. Ki Almancadan çevriliyor eserler. Almanca yazmış yani. Aslında rahatlıkla da yayınlanabilir ama e, bugüne kadar çevrilmemiş. İş Bankası Modern Klasiklerde anca üç tanesini, üç novellasını bulabiliyoruz. Ben her ne kadar İş Bankası Modern Klasikleri genel itibariyle bazı noktalardan eleştirsem de e, bizlere bazı yazarları, Leo Perus gibi, Lou Andreas Salome gibi bazı yazarları tanıttığı için, Türkçe'ye daha önce çevrilmemiş bazı yazarları tanıttığı için de minnettar olduğumu da söylemem lazım. Yani bazı noktalarda çok güzel işler yapıyorlar. Ama Zweig noktasında da bence e, yayın yani yayıncılığı negatif etkileyen işler de yapıyor İş Bankası Modern Klasikler dizisi özelinde e, söylemem gerekiyor. Ama bu noktada e, hem Salome noktasında hem de Leo Perutz da çok değerli bir yazar bence. O noktada da güzel işler yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. Hem iyi çeviriler genelde geliyor hem de e, bazı güzel eserleri de e, Türk Edebiyatı'na kazandırıyorlar. Hakkını da vermek lazım bu anlamda. Benim e, Lou Andreas Salome e, ve Arayışlar kitabına ait söyleyeceklerim bu kadar. Kısa bir kitap dediğim gibi Arayışlar ama güçlü bir kitap. Anlatım dili itibariyle de güçlü. Çevirisi itibariyle de ben e, fena olmayan bir çeviri olduğunu düşünüyorum. İlknur İlgan çevirisini. E, yani okunabilir, rahatla okunabilir bir çeviri. O anlamda da bir problem olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Her manada güzel bir kitap, mutlaka okunması gereken e, bir kitap olduğunu düşünüyorum. Virginia Woolf'tan öncesi de var. E, o kadın kadın yazarların sesi itibariyle bir öncesi de var. Ki daha önce Bronte kardeşler var ama onların yazdığı eserler çok daha farklı. Salome'nin yazdığı eser çok bambaşka. Eserler diyelim çok bambaşka. O yüzden Lou Andreas Salome'yi atlamamak lazım. Hazır İş Bankası modern klasiklerde çok rahatlıkla bulabilirken, yani çok da uygun fiyatlara bulabiliyorsunuz bu arada. E, onun eserleri alıp okumakta fayda olduğunu düşünüyorum. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.